Dinin içinde birçok sır vardır. Bir tanesi de sabırdır. Ee, sabır sayesinde insanlar tahmin edemeyecekleri derecede konforlu ve güzel yaşarlar. Gerçek sevginin önündeki engelleri sabır tamamen kaldırır. Eğer sabır olmazsa yani on beş dakika içerisinde dostluğu bitirir. Dünyada büyük bölümü e, insanların bu e, dertle muzdariptir. Gerçek sevginin oluşması için keskin dikkat gerekir. Çok akıllı olmazsa, çok keskin dikkate sahip olmazsa ondan farkında olmadan sürekli çatışır. Mesela insanlar cahilliği önemli görmüyorlar. Halbuki cahillik insana çok olumsuz etki yapar. Mesela akılsızlık çok olumsuz etki yapar. Ama insan seviyorsa e, cahilin eğitilebileceğini bilir. Mühim olan sevmeye karar vermektir. Eğitirsen bir süre sonra onun cehaleti gidebilir. Çünkü zeki olduktan sonra Kur'an'a uyan bir insan bir süre sonra çok akıllı olur. Onu sabırla eğitmek, Allah'ı sevdirecek şekilde e, yönlenmesini sağlamak lazım. Yani kendini sevdirmeye çalışmak çok tehlikelidir. Yani o sonunda mutlaka gider. Ondaki Allah'ın tecellisi, Allah'ın nuru insanı heyecanlandırır ve sevgiyi de Allah yaratır. Kalpte e, sevgi denen bir güç var. Bilinmeyen bir güç. E, belli ki etten kaynaklanan bir şey değil bu. E, o Allah'ın insanlara verdiği bir nurdur. Yani özel bir e, duygudur o. İnsanların imanıyla orantılı olarak da artar. Yani ne kadar Allah'a karşı sevgisi çoksa bir insanın, sevgi gücü de o kadar çok olur. Allah'a sevgisi az olanın sevgi gücü de düşük olur. Gücü yetmez.